Ve Lara.
E ay, şu çocuklar niye sürekli okula geç kalırlar anlamıyorum. Kaç bin tane şikayet geldi. Sen, senden durum ne müdür yardımcısı?
üç bin tane, üç bin tane geç kalan var efendim.
O kadar geç kalanı biz ne yapıyoruz acaba?
Ya bilmiyorum efendim. Bilgisayardan öyle gördüm. Çok yazık. Sadece beş bin tanesi erken gelebiliyor.
Ay aynen öyle, çok yazık. Bizim okulumuz çok prestijli ve saygılı bir okuldur. Şikayete gelenler de çok fazla.
Evet öğretmenim. Evet hocam. Bir sürü şikayete geliyorlar. Ayda beş bin kişi geliyor.
Ah merhabalar, hoş geldiniz. Ah hocam, hoş bulduk.
Çok şikayetçi sizden çok. Ne oldu küçük hanım?
Ah birisiniz bekleyin lütfen. Aa, peki siz niye böyle bu kadar kalabalık geldiniz? O kadar çok şikayetçiyiz ki bütün sülale geldik.
Ne kadar çok? Ne kadar çok? Ne yaptık biz size?
Of, çok şikayetçiyiz, çok. Benim şurada gördüğümüz küçük kızımın adı Filiz. Kendisi kendisi anaokuluna gidiyor.
Benim adım Filiz.
Filiz uçma kızım. Ben de şöyle çekileyim de anne. Evet, kendisi anaokuluna gidiyor ve ana ve teneffüste rahat rahat oynayamıyor.
Niye efendim? Anlatın bize şikayetinizi.
Nedenini hemen anlatıyorum. Bazı dördüncü sınıflar anaokullarının parklarına giriyorlar ve benim kızım anaokulu parkında oynayamıyor.
Efendim, durdurmaya çalışıyoruz ama öğretmenler izin vermiyor ki. Oynasınlar çocuklar. Sanki parkları var diyor. Çok dik bir öğretmen. Onu kovmaya çalışıyoruz ama kovmuyor. Kovulmuyor.
Tak tak tak. Hocam müsait misiniz? Müsaitim beden öğretmeni Pelin Hanım. Ne istemiştiniz? Hocam ya bizim çocuklardan ikisi kavga çıkarttı. Biri yakan topla yüzüne vurunca çocuğun burnu kırıldı.
Aferin ona. Hocam hastaneye çağırın.
Hemen ben diğer çocukların yanına diyorum. Yavrum senin orada ne işin var? Gir bakayım içeri. Gördüğünüz gibi hocam. Hocaların hepsi de çok sert. Anaokulu hocamız da çok sert aynı şekilde.
O iki çocuğun gel başına gelmediği kalmadı. Hep burnunu kırmalar, göz mü yararmalar. Ölmüyorlar muazzallah, dokuz canlar kedi gibi.
Ay vallahi müdür yardımcısı hocam. Yani bizim bizim çocuğa sataşan çocuklar aslında çok iyi kalpliler. Niye niyeymiş efendim, sen benim oyuncağımı almışmışsın. Bak bu küçük bir sorundu. Bak ben size üçüncü kez geliyorum hocam, bir çare bulun artık.
Bulacağız efendim, bulacağız. Müdür bey, müdür hanıma soralım.
Neyse siz ayakta kaldınız, oturmaz mısınız? E, bütün sülaleye yetecek kadar oturak varsa oturalım. Bakınız efendim. Ben tam tamı tamına beş yıldır <laughs> ortanca kızımı da bu okulda okutuyorum. Ve ortanca kızım da eğitiminizden çok memnun. Ama küçük kızımda sorun çıktı.
Bence de memnun olmalı.
Sorun çıktı. Lütfen bu anaokulundan, bu gruptan aldırılmasını istiyorum.
Kaç yıldır, kaç aydır ya da kaç gündür var bu, bu şeyler?
Ah efendim, okul başladığından beri var.
Yani beş aydır.
Aynen öyle, çok mağduruz lütfen. Beyefendi siz niye ayakta kaldınız? Ah ben karımla, karımın yanında hep ayakta kalırım. Hanımefendilere çok saygılıyım.
Evet babam öyle değil, çok saygılı. <laughs>
Ay benim bir şikayetim daha var hocam. Ben üniversite kampüsünüzde okuyorum. Ve hocaların hepsi çoğu öğrenciye derste dayak atıyor. Ne?
Olamaz. O hocalardan mı almışız ya? Ah benim akılsız kafama. Hocam yine o dördüncü sınıf.
Hocam cetvelle eline vurmaktan geçtim. Cetvelle poposuna vuruyor. Dışarı çıkartıyor. yirmi tane şınav çektiriyor. Sonra tokat atıyor hocam. Bu, bir, bu çok mağdur bir durumda. Benim bir arkadaşıma da aynılarını yapıp duruyor.
Özür dileriz. Özür dileriz. Çok üzüldük. <laughs>
Kızım, bundan bana hiç bahsetmemiştin. Sana dayak attı mı hoca? Bacaklarını kırarım onun. Dikkat, dikkat ettim anne. Ben çok akıllı bir öğrenciyim. Asla atmadı.
Evet ablam öyle. Hepimiz çok akıllıyız.
Ben de ayakta kalacağım hoca hanım. Çünkü şikayetlerim çok var. Bakın okulunuz çok eski yıllara dayanıyor biliyorum. Evet efendim. Annemin annesinin annesinin annesi bu, bu okul açmış. Biliyorum ama sözüm daha bitmedi. Ben de küçükken sizin bu okulunuzda okudum. Çok beğendim ve çocuklarıma da aşılamayı istedim. Eskideki eğitimi veremiyorlar çocuklarımıza.
Evet efendim. Eskiden ne güzeldi ne. Ben de bu okulda okumuştum. Müdür bey bizden büyüktür bilirsiniz.
Çok iyi biliriz. Bizim sorunlarımız bu kadar. Artık gitmemiz gerekiyor. Balomuz var.
Anne benim balon var.
Evet balomuz var kızım. Aa siz kraliçeydiniz, unuttum. Evet ben bir kraliçeyim ve bu durumdan hiç hoşnut değilim.
Anne şöyle birazdan gelin çabuk olalım.
Ha,
Anne dans etmek istiyorum.
bilginiz olsun Eda Hanım.
Ah nerede o eski günler? Yine devamsızlık, yine devamsızlık. Ne oldu böyle buraya kadar?
Hey hocam.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu canım benim?
Hey. Hemen babanı arıyorum. Oğlum, oğlum ne oldu sana? Baba.
Ne oldu? Yine biri mi dövdü? Bu on beşinci kez oluyor.
Oğlum bana sorununu anlatsın. Biz özel bir odada konuşmak istiyoruz. Eğitiminizden hiç memnun değiliz.
Tamam. Özel odamız sol tarafta. Uf yine mi bu? on beşinci kez beş ayda. Vallahi rekor kırdı.
Yavrum sen burada kal. Ben gidip sorunlarını anlatayım. Baba ben de geleceğim. Hadi gel.
Bakınız. Biz okulumuzda yıllar boyu okuyoruz. Bizi tanıyorsunuz hoca hanım. Aynen öyle, tanıyoruz.
Evet, yıllardır okuyorsunuz. Ne oldu, şikayetiniz ne?
Bakınız, oğlumun üstündeki kayak kıyafetinden şikayeti belli oluyor bence. Kar yapıldığında oğlum buraya kayak yapmaya gelmiş. Yalnız herkes onu itmiş. Kar, kar da, kar da hasta oldu. Sonra okula gidemedi. Çok önemli bir sınavı kaçırdı. Ve karnesinden teşekkürü bir puanla kaçırdı. Yani olaylar zincirine bağlı benim oğlumun hayatı şu anda.
Bence de yine mi oldu?
Ve biz sizden üç şey istiyoruz. Birinci olarak oğlumu iten ve kakan çocuklara büyük cezalar vermeniz.
Verir, veririz ama onlar da çocuk beyefendi.
İkinci olarak, kusura bakmayın, vereceksiniz hanımefendi.
Tamam tamam, ikinci.
İki, susun lütfen, ben konuşuyorum. İkinci olarak çocuğumun bir puana teşekkür kaçırmasını az önce söylemiştim.
Evet.
Ben çocuğumun takdir almasını istiyorum. O çocuklar yüzünden teşekkür aldı. Takdir de alabilirdi. O yüzden çocuğuma takdir belgesi vereceksiniz.
Tamam, o zaman öğretmene söyleriz, takdir alır.
Bugünlük bugünlük söylediğim şeyler bu kadar. Bu kadar. Başka veliler de kapıda sıra bekliyor. İşiniz çok zor.
Ah, ne yapacağız böyle? Öğrenciler de daha uyanmadı. Lara ve Öykü uyandırmaya gideyim ben.
Peki. Hocanım, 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 hocanım. Ne oldu Pelin, beden öğretmeni Pelin? Hocanım, iki çocuk kavgaya karıştı. Diye bir çocuk yakar topla, yakar topla çocuğun kafasına attı da çocuk beyin kanaması geçirdi. Aferin, çok iyi etmişler. Bu neymiş ya? Rezil gibi. Tamam hocam, ben onları hastaneye götürürüm. Nasıl iş bu ya? Of, benim halim ne?
Çocuklar hadi bakalım uyanın, sınavınız var. Uf, beş dakikacık daha Gamze abla. Hayır çocuklar, maş maş hadi bakayım.
Hocam ama bugün bizim tatilimizdi demiştiniz.
Ay.
Hocam ben elimi yüzümü yıkamaya banyoya gidiyorum. Üf.
Ben de uyanayım artık.
Fış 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 fış. Çamaşırları bakayım bakayım. Ay şunu çıkartayım.
Hadi bakalım, ben müdürün odasına giriyorum.
Allah.
Bugün çok şikayet var valla. Siz istediğinizi yapabilirsiniz.
Hocam.
Bugün öğretmeniniz hastaymış.
Hocam siz bizim evin o, o evin yerini nereden biliyorsunuz?
Ha, bütün evde biliriz biz, sırrımız. Görüşürüz, hadi bakayım. Çıkın.
Peki hocam, ne sert ya. Oh, bir duş gibisi yok.
Hadi bakayım çıkart. Elimi yüzümü yıkayamadım senin yüzünden.
Ben kahvaltı hazırlıyorum şekerim.
Tamam canım. Fış fış.
Oturabilir miyim?
Ay, ben de yardım edeyim.
Kahvaltı hazır.
Aa, ne çabuk.
Boncuk uyanmadı mı? Ben onu gidip uyandırayım. Boncuk gel bakayım, yemeğini al. Boncuk.
Muf boncuk seni yaramaz.
Boncuk. Yemin kapta değil.
Ay, nasılsın bugün?
Ay, çok iyiyim şekerim. Niye soruyorsun bu garip soruyu? Neyse hoca yokmuş, ben havuza gidiyorum.
Ben de geliyorum. Hop.
Çık.
Ben bikinimi giyeyim, geliyorum.
Ben çoktan gireyim. Yippi.
Ne çabuk değiştiriyorsun üstünü. Ben de beyaz giyeyim.
Yuhu. İlk kaydıraktan ben kayarım.
Yeşil bikinimi giydim bakın.
Ben kayarım. Ben kayarım. Hava atmayı kes. Hı.
Tamam.
Yuhu.
Yuhu. Çok eğlenceli.
Aa, bu havuzun suyu yok.
Of.
Ben dolduruyorum.
Çeşmeyi getireceğim.
Aa, hazırım. Yippi yahu.
Yuhu. Yaşasın. Ben fazla girmeyeceğim.
Ama eğlencenin hepsini bozuyorsun Öykü.
Ne yapayım?
Oh mis mis.
Sen gir.
Blıp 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 blıp.
Ah, ellerime çok iyi geldi.
Al sana, al sana.
Ah, yapma.
Al sana, al.
Al şunu, al, al.
Hadi gel su savaşı yapalım. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Al, al, al. Ah, bikinimi ıslatma.
O bikini ıslanmak için akıllı. Islattım, ıslattım mı?
Of. Ben şezlongda güneşleneceğim.
Ama Öykü. Boncuk, yemin, yemin bitti mi? Oy boncuğum, benim tatlı boncuk gözlü köpeğim.
Zaten boncuk gözlü.
Blıp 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 blıp. Aferin boncuğa, baloncuk mu çıkartıyormuş? Hadi gel su savaşı yapalım. Al sana, al sana.
Ah, yapmayın.
Al sana.
Yapma lütfen.
Hmm, hadi sen uykuya dal. Köpüşüyormuş. Benim çok iyi bir fikrim var.
Biliyorum. Al bakalım sana su savaşı.
<laughs> Al sana, al sana, al sana, al sana. Ben kabı alayım.
Çok uykusu geldi. Dün gece ne yaptı ki? Ha, hatırladım. Altıya kadar uyumadı.
Niye uyumadı ki?
Bilmiyorum, köpek filmi varmış da. İkide başlayıp altıda bitiyormuş.
Ne garip filmmiş.
Köpek filminin adı Köpekler Ölürse. Köpekler ölürse insanlar bir şey, bir işe yaramaz. Artı köpekler ölürse dünya olmaz. Köpekler için abartılmış bir film. Kısacası.
Al sana, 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 al, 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 al.
Ayakta uyuyor, görmüyor musun Lara?
Ay hemen köpüşü ben yerine taşıyayım. Kapıyı açar mısın?
Oo, tamam. Çıkırt.
Yerine taşıyayım da.
Üşümüş yavrucak.
Köpüşümüz uyusun.
Şöyle saralım. Gel bakalım. Oo, canım benim. Gel.
Ah, biz artık uyuyalım.
Havuza devam.
Saat çok geç olmuş.
Aa, daha öğlen.
Hayır Lara'cığım, saat senin saat.
Ben Lara değilim.
İşte pardon, kendi adımla sesleniyorum bazen. Hayır tatlım, akşam yemeği vakti, hadi gel yiyelim.
Tamam.
Bitirdik, hadi salonda korku filmi var.
Ay, korku filmlerinden korkarım ama neyse.
Adı üstünde tatlım, korku filmi.
Ay, çok korktum.
Ay ben de. Ha, uykum var, hadi gel yatalım.
Tamam.
Aa, hadi gel yatma vakti.
Uf, bugün çok yorulduk yine. Oh, iyi geceler. Ay bugün kaykaya binemedik. Planımız var ya bizim.
Boş ver, yatalım.
Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Anne biri beni itti. İspiyoncuyum ben.
Aa kardeşim kaç bin defa dedim. Bir şey söylemeyi unuttun. Cici kanala güzel yorumlar yazmalılar.
Hmm, çok kötü oynuyorum.
Abone olmayı, güzel yorumlar yazmayı, beğenmeyi, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.